Bursa'nın Kirazlıyayla kadınları köylerine yapılması planlanan maden zenginleştirme tesisi ve atık barajına karşı doğayı savunmak için gece gündüz nöbete başladı. Köylü kadınlar yürütmeyi durdurma ve projenin iptali için açılan davanın görüleceği 28 Ekim Çarşamba gününü bekliyor. Köylüler davanın olumsuz sonuçlanması halinde Ankara'ya yürüyecek.
İşimize bakamıyoruz buraya gelip gitmekten.
İşimize bakamıyoruz biz buralara düşünmekten. Gece uykularını terk ettik artık.
Üzülüyoruz.
İşi gücü bıraktılar, köylerini korumak, doğaya sahip çıkmak için gece gündüz nöbet tutmaya başladılar.
Yine geliyoruz burada nöbet bekliyoruz işte.
Biz adalet istiyoruz. Gelsin Cumhurbaşkanımız görsün bunları.
Bursa Yenişehir'e bağlı Kirazlıyayla köyüne yapılmak istenen maden zenginleştirme tesisi ve atık barajı projesi köylülerin tepkisine yol açtı. Tesisin kurulmasına karşı çıkan Kirazlıyayla köylüleri seslerini duyurmak için kimi zaman yürüdüler, kimi zaman jandarmayla karşı karşıya geldiler.
Biz bu fabrikayı buraya istemiyoruz. Biz zehir istemiyoruz. Ağaçlarımız dahi kurudu.
Maden zenginleştirme tesisi ve atık barajı için 14 Ağustos'ta bilirkişi raporu sonrası çalışmalar durduruldu. Ancak sadece bir hafta sonra mahkeme kendi verdiği yürütmeyi durdurma kararını bozdu.
7 bilir kişi geldi. Buraya maden tesisi olmaz dedi. Tarım alanı dedi. Ama hakimler, savcılar yürüyün diyorlar, devam diyorlar.
Yürü.
Yapabilirsiniz maden tesisini diyorlar.
Bursa 1. İdare Mahkemesi'nin kararı sonrası Kirazlıyayla köylüleri proje için verilen ÇED olumlu raporunun iptali istemiyle dava açtı. 28 Ekim'deki duruşma gününe kadar köylü kadınlar doğdukları toprakları korumak için nöbete başladı.
Göletimizde bir kurbağayı içecek kadar bile su yok. Kuruttular.
Doğamızı, köyümüzü koruyacağız diyen kadınlar mahkemeden olumsuz bir karar çıkarsa Ankara'ya yürümeye hazırlanıyorlar.
Dilediğimiz gibi sonuçlanmazsa Ankara'ya kadar yürüyeceğiz.